Hey sen niye abone olmuyorsun? Niye? Ya şuradaki butona basacaksın. Tam şurada. Gösterebilirim herhalde. Heh. Oraya basacaksın. Bir de like atacaksın. Bak şuna basacaksın. O kadar. Ya Enes olsa beğenirsin. Like atarsın. Abone olursun. Bir de böyle chatine yazarsın falan. Ya bize denk gelince mi böyle yani? Ya nedir bu anlamadım ki. Bizi niye yoruyorsun? Kendini de yorma, bizi de yorma. Bas şu butona. Tam şu butona bak. Yine gösteremedim. Yani bir de şuna bas. Teşekkür ederim. Selam YouTube. Bugün G T A'da online'da görev yapacağız. Arda hoş geldin. Arda ile beraber yapacağız.
Hoş buldum.
Hemen zaman kaybetmeden oturalım bilgisayara, görevimizi alalım. Buradan laptopumuza bağlanıyoruz. Bir tane ekran çıkardı. Start diyoruz.
Okay, we're rolling. We're gonna turn that wreck into an arcade and a heist H Q.
Aha. Şimdi na e, araba çağırayım ben.
So, you gotta collect some game cabinets and planning equipment. It's all paid for and waiting on the back of a flatbed. Pick it up and bring it in.
Oğlum benim araba yakınlarda o zaman. Ha şurada.
Ben de başka araba çağıracağım ya.
İstiyorsan benim arabayla gidebiliriz yani yakındaysan.
Uçuyorum abi, görürsün beni yakında.
<laughs> Tamam. O zaman direkt arkaya.
Ha bak arkandayım.
Evet tamam. Buradan direkt.
Georgina gave us a little seed money to get us going. <laughs> Ain't it nice having a rich benefactor who wants nothing out of this deal except seeing the money men suffer?
Aha. Buradan sağa sapacağız.
From what I hear, her brother must have inherited all of the idiot.
Sen saptın mı oradan?
Ne? Bekle bekle.
Saptın mı oradan? Bekleyeyim bir dakika.
Hı. Arabayı aldım geliyorum.
Tamam. Ya biraz boşta böyle gidiyorum. Şimdi ticari bekleme yapma diyecek bana polis.
Hı hı.
Arabayı var ya haşet etmişim ya.
Senin araba benimkinin hızlıdır zaten. Benimki spor araba, seninki süper araba.
Ha birinden mi çaldın sen?
Hayır ya. Şey, kendi bunun desenini sevdiğim için aldım.
Ha. Sen neredesin ya? Oğlum sen neredesin?
Geliyorum.
Oo.
Ne kadar var aramızda abi?
Vallahi.
Ha gördüm seni, ha geldim.
Gördün mü? Ha ha ben de gördüm seni.
Tamam sen de yavaştan başla abi.
Tamam.
Yetiştim zaten.
Tamam.
Ben makas ata ata gidiyorum.
Gördüm seni, tek farlı adam.
<laughs> Aynen. Tek göz. Fucking fucking diyor. Asshole diyor.
Benim arabanın güzelliğini görmen lazım abi.
Ha. Buluştuğumuz zaman bakayım ya. Nasılmış?
Buluştuğumuzda araba patlamazsa olur.
<laughs> Çarpa çarpa mı geliyor?
He.
Ah aha bağırıyor adam. Benim kapı gitti ya. Yerde kapı.
He, kapını ezdim.
<laughs>
Zaten yetişemiyorum sana. Arkandayım da şu an. Ama bir kere çarptın. Ben de gidiyordum.
Ha, bir daha çarptım. Aha. Lan çarptım ya. Bir yandaki ekrana bakıyorken.
Çarpıyorsun da ben yine yetişemiyorum sana.
<laughs> Nasıl bir desen varmış arabada merak ettim ya.
Yani spor, hani spor klasmanında olduğu için o kadar hızlı değil. Yani süper araba alsaydım hızlı gelirdi.
Aha. Aa, beni geçtin.
Geçtim.
<laughs>
Ben kazasız geldim buraya. Kazasız belasız.
O zaman sana bir
Onu da yapamadım.
<laughs> Oğlum sapma ekran şeyi varmış.
<laughs>
Sapar gelmişim. <laughs>
Wait, what?
Aha.
Where's the truck?
Ne oluyor şimdi?
Tell me it's been jacked. Jesus, give me a minute.
Çalınmış.
What a mess.
Abi arabaya da gel, arabada kal. Nasıl araba abi?
Hold on. Searching cameras in the area.
Kim? Ha, değişik lan.
Lester don't give up that
Bak.
Oğlum çi-
easily.
Far,
çiçekli mi çiçekli araba.
far.
Oo. Benim de falan vardı da gösteremiyorum şu an.
<laughs> Ha bak
<laughs> Kapı.
Opportunists. Sending you a live location.
işaretlendi.
Ha,
Haritada, haritadan işaretlesene abi.
Chase them down and get the stuff back.
dur.
Ama hareketli. Abi beni alsana sen de. Hı, hareketli olduğu için hızlı gitmemiz lazım.
İşaretledim. Aldım ben sana, gelmedi mi? Ha,
Abi yanlış o yanlış.
yanlış mı? Ha ulan tamam. Ha, tamam tamam tamam. Ona gitmeyeceğiz zaten.
Ben işaretleyeyim sen git.
Ha aynen. Bak ekran benim. Ayda.
Abi öldüreceğim beni ya.
<laughs> Ne oluyor lan? Ha sen mi sıkıyorsun?
Ben sık.
<laughs> Dedim biri sıkıyor. Görevdeyken kimse sıkmıyor normalde. Oha. <laughs> Daha çık Dağa çıktım.
<laughs> Abi şimdi patlayacak araba.
Sa- sol kapı da gitti.
<laughs> Herkes bizi izliyor artık kapısız.
Kapısız.
Kapısız köyden geldik biz zaten.
Bu, bu arada değişti ha. Arabanın konumu. E sen konumu güncellesen mi?
Ne yapayım yapayım sen sürme abi.
Gerçi yolumuz şaşmaz lan.
Evet evet.
Navigasyon gitti. <laughs> Köprüdeyiz diye.
Evet geliyor çünkü.
Adamlar onu bile düşünmüş. Bir de kaç yılında çıktı bu ha. Hala da oynanıyor. Çok ilginç yani.
Aslında şehre inince ben de ineyim. Yoldaki arabayı sıkıştırırız. Ben de kendi arabamı alayım.
Tamam.
Abi zaten öldük.
<laughs> Adamı duydun mu?
<laughs>
Wow dedi. Ben nasıl çıkacağım şimdi buradan?
Abi <laughs>
<laughs> Bu çok çok bak bir yere çıktı. Ne oldu şimdi?
abi ikimiz de öldüreceksin ya.
Görev bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi bitmedi.
Dakikası var ama. <laughs> Senin tipe bak. Altında don var.
<laughs> Donla koşuyoruz ya.
<laughs> Ç- Donla çayırda koşuyorsun. Başına bu karanlıkta kötü şeyler geliyor yani, öyle koşma.
Ya
Şimdi bir dakika, bir şekil yapacağım. Bunu her zaman yaparım ben. Bak. Bunu hmm.
hı, arabam geldi.
Araban geldi mi? Senin arabayla gidelim ya. Benim araba pert.
<laughs> Bir de ben, ben süreyim.
Sen söyle ya. Bir de sen F'ye basıyorum ama.
Binebiliyor musun? Binemiyorum. Dur abi ben açayım o zaman, bekle. Bakayım. Heh, şimdi dene.
Ha, no, not access diyor.
Şimdi ne?
Ha, şimdi geldim. Sen izin vermemişsin.
Oo ben kaza yapmadım, adam girdi arkadan ya.
Dur sıkalım.
Tamam hak ettiğini alır.
Birader bak ona göre.
Adam arkadan farları patlattı hemen ya.
Oh my god.
Ya bir çok şey yapma da polisler gelmesin.
Ha, aynen doğru diyorsun. Sen dude. <laughs>
<laughs>
Ben güncelleyeyim ya haritayı. Bak sola sola sapacaksın.
Tamam. Gözüme... Aa sinek git.
<laughs>
Ne kırıyorsun kardeşim ya?
O senin de sol far gitti.
O şey ilk başta gitmişti ya. Geldik geldik. Operasyon başlasın abi.
Aynen.
Tekerleklerini patlatma, tekerleklerini patlatma, o arabayı biz süreceğiz. Abi atla atla arabaya.
Abi, Oğlum ben senin arabaya biniyorum şu an.
Nice work. I don't know why, but I was getting palpitations.
Abi öldür şunları, adamları öldür, adamları öldür.
Lan! <laughs> Pezevenkler.
Abi.
Gel gel gel. Gel gidelim. Şunu yakala. Yakala şunu, sıkıyorlar. <laughs> Kim sıkıyor lan?
Şimdi aceleye bindi adam ya.
Lan. <laughs> Oğlum ben Oğlum,
Adam adam beni attı abi, sen izliyorsun ya.
<laughs> oğlum, ben vurdum oğlum. Sana vurdum yanlışlıkla. Sana geldi şey. Dur şunları sıkayım ben.
Tamam öldü abi.
Öldü mü?
Otobüs.
Oğlum. <laughs> Otobüs ki.
O abi otobüs. Abi ölüyor.
Oğlum bir dakika.
Good work. We can play Street Crimes when you get It's a Degenatron classic.
Otobüs ezdi beni.
Girdim ben. Girdim ben.
When it came out, I was a good kid before that
Abi tamam.
Sen gel.
game glorified
Abi ben
Neredesin?
criminality
diğer diğer arabadan seni koruyayım.
Öldün mü sen?
and corrupted my
Öldün mü sen?
Abi öldüm.
innocent mind.
Sen git, diğer arabadan seni koruyacağım.
Yeah, you know, I've always been a punk.
Hı.
Abi otobüsün otobüs tarafına ezilmek ne ya?
<laughs> Aynen. Bir de bunun videoya denk gelmesi yani. Otobüs de bana girdi ya. Bu otobüsler dengesiz ya.
<laughs> Abi otobüsler suikast yapıyor.
Vallahi.
Tamam bak, koruman olarak geliyorum abi.
Aa, sağ ol, sağ ol be. <laughs> Koruma geliyorum diye.
Önünü açıyorum. Ön...
Bak şu.
Abi dikkat et, çok kaza yapma.
Aynen. Şey oluyor. Hasar verdin diye.
Evet evet.
<laughs> Makas attım. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Dog Drift gibi.
<laughs> üç yüz altmış denedim ya.
<laughs> Aynen. Şöyle girdik.
Park near the arcade, and I'll get Jimmy to unload the equipment.
Şuradan gireceğim.
Buraya git. Döneceksin abi, dön. Ben dön diye yolu kapattım ya.
Ha, ben diyeceğim niye duruyor orada? Aha. Ödemeyi alalım. Ödemeyi ödemeyi. Öde- bir şey ödeme yapmıyorlar değil mi?
Hı hı.
Şimdi görev tamam mı?
Abi şimdi bir kere daha açacaksın. Başka göreve.
Tamam. Şu şeye mi gireceğim? Mek eee,
Hı?
mekana mı gireceğim? Nasıl oluyor?
Evet. Yine gir, yine bir tane daha laptop'tan alacağım.
Ha, şeye içine gireceğim.
Böyle dört beş tane yapacağız.
Tamam.
Benim araban oldu ya. <laughs>
It's not working. These dumbass pieces of shit.
Senin araba yalan oldu abi orada.
Aynen.
I mean, I swear to God, they're not even connected to a network, and they're busted.
Aa, benim arcade'i şimdi
I mean, come on.
Are they plugged in?
sinematik girdi mi sana?
No.
Hayır hayır.
Bana girdi ya.
Oh.
Yeah.
How was I supposed to know about that?
Lester, you got a visitor!
Coming! Oh, you mean the owner is here, Wendy?
Gene geldi bu Lester ya. Konuşuyor.
So, we're, uh, getting there, aren't we?
Hı hı.
Once we get the rest of the cabinets set up.
Adamın tek işi konuşmak.
You know, I have kill-screened a shit ton of these babies, and by the time I'm done, I will do them all. Just wait till you see what we've done downstairs. We have been very busy. Hi! <laughs> You remember Miss Chang?
Call me Georgina.
And Huang?
Yes, great. The place looks great. Good work.
So,
I'm terribly sorry, but we have to move along. John Pansy just ordered rosé.
what?
Uh, they can wait. Lester, you're going to say?
Yes. We were brainstorming some ideas the other night and came up with a, a whole new approach. When Georgina said that security is a level above anything I've encountered before, she was right.
Heh. Şu tahta geldi ya, güzel oldu.
So, there's going to be three parts to our heist. Scoping, prepping, and the score, except this time they're all going to be much more, um, interrelated. You see, what you scope sets up what you can prep, which then sets up how you do the score. Depending on how hard you look, you might find one exit route, or you might find a few, which then gives you different options. Ideally, if you scope it right, there will be three main
Sen sinematiği izlerken ben bir su içip geleyim.
Ha tamam.
ways to do the job. Number one, aggressive. Number two, silent and sneaky. Number three, the big con, you know, like subterfuge, and with variation on how we can pull off all of these. Like, uh, like this.
<laughs> Şeye bak.
With me?
Anladı herkes. Karışık tamam.
Now tell them what we talked about, about the job.
Ah, yes. Yes, I was, uh, just getting to that. <laughs> um, you see, with security like this, we'll need to be more adaptive. If our approach isn't working, we gotta be ready to switch it up on the fly. Before, if you were caught being sneaky, we just called the whole thing off. But now, you're going to transition to the more aggressive approach, and you keep on pushing.
It's amazing. If only we could keep on doing it. Rob it every week. I want this casino to be the anvil around Thornton Duggan's neck.
Yes, but let's start by just doing it once.
I got a text. The rosé's getting warm. Georgina, please.
Oh, Huang, if you need me for anything, please don't hesitate to call. We'll stay in town until it's done.
It's in good hands.
I mean it. Anything, call me.
Roger that. <laughs> Roger that. Idiot. <sighs> Okay, well, take a look at the board, and when you're ready, you know what to do. <laughs>
Heh. Bunu alalım.
Okay, so you're ready to scope out the target.
Orada mısın?
The classic first step. Head on over there. Like I said before, how we can approach this thing will depend on what we discover at this stage. So be as thorough or as quick as you like. There's a lot of information you can gather, but it's not all equally important. Oh, and just so you know, our rich benefactor's covering the cost of this venture the first time through. If we were to hit it again, you'd need to put up the meager setup fee yourself. But she wants to make sure it's done
Buradan şey yapıyorduk ya.
Geldim abi ben.
Geldin mi?
right at least once.
Aldım görevi ya. Gazinoya gitti ya. Sen neredesin?
Geldim, seni arabayla alıyorum.
Oha.
Abi.
Öldüm lan.
<laughs>
<laughs> Aldın harbiden aldın beni ya. <laughs> Güzel aldım.
Abi yolu atlama senin ki.
Oğlum dedim de bir yere bas. Baba gene geliyor.
Gel gel.
Gene geliyor.
Abi artık arabada kanın var ya. <laughs> Neyse araba biraz kanlı ama sorun yok.
Şu radyoyu kapatayım da.
Ben de kapatıyorum.
There it is! The diamond. No more getting wrecked and losing money.
Aha.
It's time to look at it like professionals.
Bir saniye.
Alrighty, grab a pic of the main door on your phone and send it my way.
Abi fotoğraf çekeceğiz.
Aynen. Ben şuradaki adama hep yumruk atıyordum ha. Her gelişimde. <laughs>
Girişin fotoğrafını çekecekmişiz.
Tamam.
Got it. Hmm, this is interesting.
Böyle bir fotoğraf alalım.
Böyle yapalım.
Gel abi, çektim.
I see it.
İçeri gir.
Okay, not too heavy on security.
Çekti mi? Ha tamam.
An obvious route in.
İçeri girelim.
Especially if we go in hard. Head inside and let's see what else catches the eye.
İçeridekiler yapalım.
Aha.
Right, I need a few key things here.
Ne diyor şimdi?
Try to get a picture of a guard. A security camera would be nice, and, uh, oh, give me a pic of a keypad.
A new luxury car is available to win. Stop by and have a try at the Lucky Wheel.
Ha, security feature'larına bak diyor. Şurada security ile ilgili bir şeye bakıyorum. Öyle bir şey vardı.
Kamera, keypad ve şey guard.
Bak şuraya giriyordun.
Want to be recognized as a great person? Upgrade to V I P status and gain access to high limit tables.
Ha, şuraya geldin.
Tamam, bir tanesini yaptım abi.
Lester Lackey.
Ne yapıyorsun böyle, girmeye mi çalışıyorsun?
Ne?
Ee, nasıl yapıyorsun o görevi?
Ee, bir tane şey yap, fotoğraf çekiyoruz da. Şimdi mesela keypad'de hani şifreli bir şeyin fotoğrafını çekeceğiz. Oda anahtarı galiba. Nerede o keypad?
Yok bende s- security features diyor hala daha.
İşte abi o security feature'lara göre yapıyoruz. Guard'ı çektim, keypad'le kamera kaldı. Bir tane kamera fotoğrafı yetiyor mu?
Hemen bir tane çektim. İki tane, üç tane diyor ama. Bak iki tane gönderdim. Gördün mü sağ?
Ha, abi tamam.
Aroused my curiosity.
Şimdi a, a, tamam abi.
Tamam ben de gö-
Şimdi keypad'i bulacağız, keypad'i.
Yok bir tane daha diyor. Çekeceksin diyor bende.
İşte keypad'i çekeceğiz. Ben çekiyorum keypad'i.
You got what we need. Now you can call it a day, or you can keep looking around to see if you can find
Ha tamam.
Çık çık çık.
anything else that might help us when it comes to the big day. Up to you. When you're done, head outside.
Dur mekandan çıkayım ben.
Heh.
Oğlum koşamıyorum burada. Eskiden koşuyordun ya.
Aa, benim arabanın aynısı şeyde var. He. Bugünkü piyangoda var.
O zaten bedava ki abi.
O bedava mı?
Evet.
Bana da bedava geldi ya. Kumardan geldi galiba ama. Öyle hatırlıyorum. Aa, ne oldu lan? Sen de loading'de mi kaldın?
Ne? Hayır ya.
Ha, ha tamam geldi benim.
Okay, you made it out.
Neredesin?
That's harder than it should be. Those places are designed to trap you in and keep you spending. Now, I need to see some other exits. Can you get me a pic of a side door? I'm looking for any that have security keypads.
Neredesin sen?
Great. That could be a way in, too.
Arka tarafta.
That gives us basic coverage for but there should be more to see if
Ha, geleyim ben de. Oğlum birkaç görev de ben yapayım lan. <laughs>
Hı hı.
you keep looking. Up to you.
Bu görev çok karmaşıktı, o yüzden yapayım ha.
Ha, ben yapmıştım bunu ya. Biliyordum yani.
Ha, bin abi, direkt dönelim.
Hmm.
İşaretlesin arcade'e.
İşaretleyeyim. Aha.
Sıkıntı yok. Sıkıntı var.
Oha. <laughs> Sıkıntı yok. Dedi ters döndük. Sıkıntı olsaymış bilmiyorum artık.
E şimdi sıkıntı var abi.
<laughs>
Bak direkt önüne getirdim. Ama taksimetrede bir milyon dolar yazıyor abi.
Aynen. <laughs> Aa, geldik görev yerimize. Arcade'imize. Duvarlar da şekilli. Şekil şukul. Burada atari oyunları var. Buradan bir girelim. Şöyle bir girek. Burada bilgisayar var. Şurada direkt jeton atalım. Kapımızı açalım. Arcade'imize girelim.
Evet, Scope out Casino diyor. Ee, bu görevi almadık. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bir sonraki videolar için e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, Arda'ya da teşekkür ederim videoya katıldığın için.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.